Telkinlerde bulunur.
Evet.
Ve diyorsunuz ki hani böyle bir şey yok.
Tabii. Hiçbir şekilde yok. Yani böyle bir şey. Sadece insanlar çok yakınlarından ayrılınca ve bir sorgulamanın olduğu kabul edilince işte ona yönelik malzeme üretmişler yani. Referansları doğru vermeden bir takım malzemeler üretmişler. İşte cenaze defnedildikten sonra geliyor, diyor ki işte telkin verecek kişi, işte ey Allah'ın filanca ölü kulu, sesleniyor ona. İşte hatırla, sen şöyle şöyle bir adamdın, şimdi öldün. Biraz sonra İzâ câel melekâni yes'elâni an rabbik. İki tane melek gelip sana soru soracaklar. Rabbin kim? Fekul, onlara de ki Rabbi Allahu, işte Rabbim Allah'tır ve diniyel İslam'ı, dinim İslam'dır ve Nebiyyi Muhammedun aleyhissalatu vesselam.
Bir de Arapça telkin veriyor ya da Arapça öğreniyor.
Şimdi ben bir gün böyle bir cenaze merasimindeydim. Arkadaşın biri telkinde bulunuyor. Şöyle bir yanaşayım dedim, bakayım tam neler söylüyor diye. Bir baktım ki yanlış okuyor. Dedim ki arkadaş dedim, bu alttaki adam Arapça bilmiyor dedim bak. <laughs> Buna madem yardım yapacaksın, buna anladığı dilden yap. Bu zaten sıkıntıda vatandaş.
Türkçesi.
Bir de onu anlamadığı dilden söylüyorsun. Üstelik bir de yanlış okuyorsun. İyi ki de anlamıyor. Yani anlasa ne olacak? Anlayamayacak bir durumda, zaten sıkıntıda. Bakın komediye dönüşüyor işte. Herkes gülüyor. Niye? Adama yardım yaptığını iddia ediyorsun. Ama Kur'an diyor ki kabirlerdekilere duyuramazsın. Peygamberimize diyor. Üstelik hiçbir şekilde duyuramazsın diyor. Hatta başka bir ayette Meryem suresinin son ayetinde diyor ki Rabbimiz peygamberimize ve keme ehlekna kablehum min karnin. Bizim bunlardan önce nice nesiller helak ettik. Hel tuhissu minhum min ahadin ev tesma'u lehum rikza. Sen şimdi onlardan herhangi bir varlık emaresi hissedebiliyor. En küçük bir cılız ses olsun duyabiliyor musun diyor peygamberimize. Peygamberimiz onlardan duymuyor. Bizim telkin veren adamların bir kısmı bazen böyle yalandan mezara eğiliyor. Sanki oradan bir şey duyuyormuş gibi, böyle trans haline geçiyormuş gibi böyle lahuti bir görüntü veriyor filan.